Evet sevgili kayak severler, işte Erciyes Kayak Merkezi, işte eğlence, işte Erciyes yazısı, işte Erciyes manzarası. Anlatmaya gerek yok. Tarihlerimiz 08.01'i gösterirken Erciyes Kayak Merkezi'nin Hacılar Kapı üst gondoldayız. Üst gondoldan indik. Hakan hocamla birlikte 3 numaralı pistte devam ediyoruz. Ben 4 dedim, o 3 dedi. Ve sonunda Hakan hocam kazandı. Bakalım, 3 numara her zaman benim favorilerimdendir. Hakan hocamla birlikte 3 numaranın tadını çıkaracağız sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde dediğim gibi 3 numaradayız. Şöyle Hakan hocamı geri geri çekeyim. O da kendini izlesin sevgili dostlar. Tekrar geri dönüyorum. Evet, Hakan hocamı önüme katıyorum. Hadi Hakan Çavuş. Düş bakalım önüme. Bu arada gözlüğümü indireyim. Evet. Anlatmaya gerek yok. Atomik yarış kayaklarıyla önümde talebelerinin peşinde koşan kardeşim, kolay gelsin. Evet, Hakan hocamın peşindeyim. Hakan hocamın peşindeyim. Düşenler, kalkanlar, öğrenciler, sporcular, herkes bu sinemada. Anlatmaya gerek yok. Hakan hocam düz bir şekilde kayıyor. Dümdüz kayıyor. Ve virajı dönüyor. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde dönüyor. Hemen arkasındayım. Evet, Armada Spor Kulübü'nün kayakçısı da önden gidiyor. Tanıyor muyum? Tanımıyorum. Taha'ya akşam sorarız. Evet. Anlatmaya gerek yok. İşte 3 numara, işte Armada, işte Hakan Hocam. İşte Hakan Hocam. Bugün sabahtan beri board yapıyorum. Aa, board değil, kayak yapıyorum. Aramıza boardçu girdi ve çıktı. Evet, önde enteresan biri kayıyor. Enteresan biri kayıyor. Göstersem mi göstermesem mi? Hadi göstereyim. Boş ver Hakan'ı. Öndeki olayı gördün mü? Seni boş ver. Evet, bir gün ben de böyle kaymak istiyorum. Sevgili kayak severler. Anlatmaya gerek yok. Yani biz kat kat giyinirken insanlar bu şekilde kayabiliyorlar. Bravo diyorum. Tebrik ediyorum. Erciyes Kayak Merkezi'nde yandan aradan Kıyıdan köşeden geçtik sevgili kayak severler. Az kalsın. Az kalsın. Hakkını helal et ya. Kusura bakma. Kusura bakma. Yani o kadar yanaşacağını tahmin etmedim. Evet. Hakan hocamla birlikteyiz. Enteresan manzaralarla karşılaştık. Yapacak bir şey yok. Ben seni tanıyorum. Merhaba. Tanıyorum ama ismini çıkaramadım. Yüzünü tanıyorum. Neyse. Videoda yorumlara yazar. Hakan hocamı bıraktım. Değişik kayakçılara gittim ama ne diyelim, hayırlısı yani. Enteresandı. Her zaman böyle olaylara şahit oluyor muyuz? Her zaman olmuyoruz ama yıl boyunca 3-5 kere gördüğümüz oluyor sevgili kayak severler. Hakan Çavuş kayakta ne kadar iyi. Şimdi 4 numarada göreceğiz sevgili kayak severler. Ben pistin buzsuz yerini, kaba karlı yerini severken Hakan yarışçılar gibi olması gerektiği yerden viraj alıyor. Olması gerektiği gibi virajı olması gerektiği yerden alıyor. Sağındayım hacım. Evet, 4 numarada bir aksiyon izleyebilir miyiz diye ümit ediyorum. Bakalım Hakan Çavuş'ta böyle bir aksiyon gelecek mi? Anlatmaya gerek yok. Erciyes Kayak Merkezi'nde şu anda 3 numaralı pistin 1 numaralı işaretinin hemen dibinden geçtik. Konumu da diyebiliriz, işareti de diyebiliriz. Ne derseniz deyin ama sonuçta şu an itibariyle 4 numaraya eriştik dostlar. 4 numaraya eriştik. Borçlu arkadaşımda bir şey var mı? O kadar güzel yatıyor ki. İyi misin?
English.
Ha, no, no, no. No. Yo, Turkish. Turkish. No problem? Okey, okey. Hadi görüşürüz. Aha, Hakan, Hakan. La arkadaş arkamı dönmeye gelmiyor ya. Hakan. Hakan yok. Gitti mi kaldı mı? Vallahi gitmiş. Tebrik ediyorum. Hakan, seni 4 numarada çekecektim ben ya. Neyse, sıkıntı yok. O zaman aksiyonu tek başımıza yaşarız. Erciyes Kayak Merkezi'nde 4 numaralı pistte. Vay vay vay. Hakan coşmuş gitmiş, bir arkasına bakar ya insan. Aho, aha hey. Aha hey, aha hey. Anlatmaya gerek yok. Pistler buz olmuş. Bu saatten sonra bu pistlerde kaymak bence çılgınlık olur. Müthiş sürat yaptı. Müthiş sürat yapıyoruz. Şu anda 70'i gördük herhalde. Tahmini 70'i gördük. Hakan Çavuş'u çekecektim. Kaçmış. Ama yakalarım ben onu. Yakalarım. Gel bakalım Muharrem buraya. Politikacı.
Biz de gel bakalım Hakan Çavuş diyoruz. Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde 3 numaralı pistin sonuna doğru yaklaşırken görüyorsunuz. Kar şu tarih itibariyle birazcık az. Mevla'dan kar diliyoruz dostlar. Evet. Anlatmaya gerek yok. Hakan bastı gitti. Deli olana. Vay arkadaş, seni çekecektim. Nasıl kaçtın ya? Arkamı döndüm, yoksun. Peki arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.
Sayın Onur Yazar.